Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim ama Puffy mızık mızık mızıklıyor, ne diyor bilmiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, Ramazan'a şurada sayılı günler kala e, Ramazan alışverişi yaptım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz iki kişiyiz. İki kişi olmamıza rağmen e, yani o kadar pahalı ki marketler <laughs> iki bin beş yüz T L tuttu. iki üç market, iki üç yer gezdik. Ee, o şekilde bir alışveriş yaptık. Bunu şimdi sizlerle de paylaşacağım. Hadi bakalım neler almışız, neler yapmışız. Birlikte bakalım. Söyle kızım, ne istiyorsun aşkım? Önce Puffy'nin bir derdini anlamaya çalışalım. Ne istiyorsun annem? He? Beni mi özledin sen? Bu arada Puffy'yi de sahiplendireceğiz inşallah. Değil mi kızım? Dün götürdüm ama durmadı orada, kaçtı geldi. Bakalım bugün başka birisi alacak herhalde. Puffy bak bakalım bana. Ne annem? Emecek mi annem? O kıyafet emmeyi çok seviyor. He, onun için mızıklıyormuş. Ya aşkım, kaza mı emeceksin bebeğim? Hadi biraz em de rahatla, ben de işime bakayım. Olur mu? Yavrum. Ee, küçükken annesinden erken ayrılan kedilerde böyle bir e, hastalık mı diyeyim, böyle bir huy kalıyor. Mutlaka bir şeyleri emiyorlar. Ya patilerini emiyorlar, ya battaniye, ya kazak. Puffy de bizi emiyor. Kıyafetlerimizi emiyor. Gördüğünüz gibi böyle bir alışkanlığı var. Hadi bakalım. Puffy'cim sen biraz em, ondan sonra ben de market alışverişimi göstereyim arkadaşlara. Evet, şöyle bir torbalarda bakalım neler almışım. Un, yağ, sirke, maden suyu, şeker, hurma, tuz. Şu poşeti de BİM'den aldım. Böyle ıvır zıvır şeyler. Yine un var, sirke var. Çok çeşitli bir şey yok. Mesela undan iki tane falan aldım. Öyle gibi süt aldım. Şunu da Mert Helva'dan aldım şu poşeti de. Şimdi bunları teker teker açalım. Hep beraber ben de artık kullanmaya geçeyim. Evet, hem ben buraya dizeyim hem de hep beraber bakalım. Şöyle beş kiloluk üç tane un aldım. Bu tabii ki de bana yetmeyecek. <laughs> Çünkü ben e, Ramazan ayında asla dışarıdan ne ekmek ne de pide almam. Her şeyi kendim yaparım. Hem sahurda hem de iftarda yiyeceğimiz ekmeğimiz, pidemiz hazır olur. Şöyle Söke'nin ununu seviyorum. Güzel oluyor. Ya efsane alıyorum ya Söke alıyorum. Şöyle koyayım şunu da. Hatta birazdan da mantı yapacağım. Bu maden suyunu da şöyle yirmi dörtlü aldık. Artık havalar ısınıyor. Da çok lazım olacak. Bunu da şöyle koyayım.
Şekeri de tatlı falan yapıyorum diye iki poşet aldım şöyle. Doğuş şeker. Şu unu hatta alayım. Mutfakta hiç unum kalmadı. Bunu hiç buraya yerleştirmeyeyim. Direkt alayım arkadaşlar. Evet, şekerler de burada dursun. Bir tane de yağ aldım. Bu da yedekte dursun. Çünkü Ramazan ayında gerçekten tatlıydı, börekti, çörekti. Sürekli olan şeyler. Şöyle bir salamura tuz aldım. Yani bunun zamanı mıydı aslında, niye aldın diye soracak olursanız. Evet, bazen lazım oluyor. Ee, bundan önce kullandığım kaya tuzunu annem göndermişti memleketine ama onun tadı birazcık az gibiydi. Yani hani normal ölçülerde yaptığımdan yapıyorum ama tuzu tatsız oluyor. O yüzden bazı şeyleri ekleyeceğim bunu yani. Hani asla o da tuz bu da tuz demeyin. Bazıları tatsız oluyor, bazıları tatlı oluyor. Şeker de aynı o şekilde. Hepsi aynı olmuyor. Bunu unutmayın. Şimdi şöyle şekerli şekerlerin üstüne bırakayım. Hem beyaz sirke aldım hem de üzüm sirkesi aldım. Beyaz sirke temizlikte kullanıyorum. Elma sirkesini de e, kullanıyorum yani. Onu da her şeyde kullanıyorum. Hurma aldım. İki ayrı yerden aldım hurmayı. Şöyle koyayım, diğerini de yanına eklerim. Evet, çantalar yavaş yavaş boşalıyor. Evet, bu da boşalmış. Fazla kalem almadım. Sadece en çok işime yarayacak şeyleri aldım bu arada. Bunları da BİM'den aldım. Krem şantileri. Bebe bisküvisi. Aslında ne alaka demeyin. Valla canım çekti. Seviyorum bebe bisküvisini. Epeydir aklımdaydı. Bu sefer alayım dedim şöyle iki paket. Ee, bazı tatlılara da bebe bisküvisi çok yakışıyor. Yani Petibör'den veya diğer yulaflı bisküvilerden daha iyi oluyor. Köftelik bulgur aldım. Bunu da şöyle koyayım. Şöyle çikolata aldım. Yine bunları ben e, bu şekilde tüketmiyorum. Bir tatlılara falan eritip koyuyorum. Ya da fındıklı çikolata falan yapmak için, portakallı çikolata yapmak için kullanıyorum. Kakao da bir evde olmazsa olmazlarımdan. <laughs> Kabartma tozu, vanilya. Bunlar da bu şekilde. Bu arada e, tavuk aldım. Onu buzluğa koydum. Mayaları buzdolabına koydum. Yaş maya da aldım çünkü sadece kuru maya değil, bu da kuru maya. Yaş mayayı da buzdolabına koydum. Peynir aldım. Peyniri de buzdolabına koydum. Onları kaldırdım. Meyve almıştım. Bu da tar tarçınımız. Meyve de kaldım. Onlar burada yok.
Ha, evet, biraz da şunlara bakalım. üç kutu süt aldım. Ben e, açık süt alıyorum normalde yoğurt yapmak için. Bazen de içmek için de açık süt alıyorum ama evde her an bulunsun diye kutu sütü mutlaka alırım yani. Kutu sütsüz olmaz çünkü acil bir işim olur, bir misafir gelecek olur ya da bir sipariş falan alırım. Kutu süt o anlamda iyi oluyor yani, her an <laughs> evde bulunmuş oluyor. Salça aldım şöyle iki tane. O da iyi oldu. Yani abur cubur olarak çok fazla bir şey aldığım söylenemez. Aslında hiç almayacaktım ama açlama denk geldi. O yüzden eticini de çok severim. Eticini aldım. Şu hoşbeşi de çok severim. Fındıklıya bayılırım. O yüzden bundan da aldım. Şöyle koyayım onu da. Evet, bir burada Fethiye'de Mert Helva diye e, bir yer var. Böyle hmm, çok güzel helvaları var. Sadece helva değil, işte helva, tahin, susam, baharat, kahve. Ki kahveleri çok güzel, çok böyle lezzetli yani. Oradan kahve aldım. Bunu da götüreceğim, mutfakta kahve yok. Yine Mert Helva'dan kayısı aldım şöyle. Belki hoşaf yaparım. Belki ben e, bazı kekleri falan katmayı seviyorum. Hoşuma gidiyor. Biliyorsunuz benim bir de mutfak kanalım var. Orada tarifler veriyorum. Aslı Karataş diye yazarsanız büyük harflerle <laughs> çıkarım. Ee, orada da güzel tariflerim var. Mutlaka o sayfayı da bir yoklayın arkadaşlar. Mert Helva'dan da yaş hurma aldım. Yaş hurmayı çok severim bu arada. bir kilo almış oldum. Yine bunu da nişasta aldım bir kilo. Baklava yaparsam. <laughs> Aslında hem şerbet tatlı yapmayacağım diyorum Ramazan'a ama yine de açlığıma denk gelir. Canım isterse evde bulunsun yani nişasta. Evdeki az çünkü. Kuru üzüm aldım hoşaf yaparım diye. Yine hem keklere de koyarım hem hoşaf da yaparım. Ben her türlü kullanırım yani arkadaşlar. Şöyle iki pakette Hindistan cevizi aldım. Hindistan cevizi rendesi yani tozu. Fıstık aldım. E, susamım vardı ama bu susam simitlik susama çok benzediği için bunu aldım. Kavrulmuş bir susam. İnce susam. E, açmadım, koklamadım. Koklasam daha iyi anlayacağım ama. Evet, ve de lokum, sütlü lokum aldım. Şöyle dökme lokum. Buna da bayılırım. Hindistan cevizli ve sütlü.
Bir de şöyle limon tuzu aldım. Limon tuzu ben e, kullanıyorum arkadaşlar. Evet kimyasal, e, evet ama hani e, zararsız bir kimyasal. Hani e, doğru bazı kimyasallar çok zarar veriyor insana ama ben şu anda limon tuzundan ölen birisini de görmedim de duymadım. Hani zehirlenen de duymadım. Varsa eğer yazın. Bilmiyorum yani. Kullanıyorum ben. Yani turşularımda mutlaka kullanıyorum. Zeytinde mutlaka kullanıyorum. Çünkü limon tuzunun verdiği e, koruyuculuğu diğerleri vermiyor yani. Farklı bir koru-, koruyuculuğu var. Hani doğal limon e, bunu yapmıyor arkadaşlar. Böyle onu da oraya koyduk derken e, dediğim gibi tavuktu, peynirdi. Ondan sonra e, margarindi. dört beş pakette margarin aldım. Onları buzdolabına koydum. Ondan sonra buzlukta, hatta bazıları buzlukta bazıları buzdolabında. Böyle bir alışveriş yaptım arkadaşlar. Yani iki bin beş yüz T L para vermiş olduk buraya. <laughs> Sadece biz iki kişiyiz. Bunun içinde gördüğünüz gibi bakliyat yok. Sadece şu e, ince bulgur var bir tane. Kısırlık bulgur var bir paket. Sadece o var bakliyat olarak. Ve bakliyat yok. Çay yok. Gördüğünüz gibi. Deterjan hiçbir şekilde yok. Ondan sonra baharatlardan da bir tarçın var. Hindistan cevizi var. Ki e, karabiber falan çok pahalı biliyorsunuz. Yani bütün hepsi çok pahalı. E, gördüğünüz gibi bunlar yani iki bin beş yüz T L para tuttu. Ya evet yani e, çocuğu olanlara Allah e, kolaylık versin diyorum. Çocuğunu okula gönderenlere, her gün çocuklara e, bir şeyler almak zorunda kalanlara Allah yardımcısı olsun. Gerçekten de çok zor. Biz dediğim gibi iki kişiyiz. Biz bu kadar alışveriş yaptık ki ben bu un bana yetmeyecek zaten. Dediğim gibi ben pidemi, çöreğimi, hani her şeyimi yapıyorum. Canım istiyor tatlımı, şunu bunu. Tekrardan bir öyle bir un alacağım, takviye yapacağım. Daha takviye yapacağım şeyler var ki bunun içinde yumurta falan da yok. Ben yumurtayı e, dışarıdan bir köy yumurtası olarak sipariş veriyorum. Hani market yumurtasını e, sadece pasta börek için alıyorum. Yani kahvaltılık için ayrı, pasta börek için ayrı yumurta alıyorum. Düşün yani yumurta falan da yok bu alışverişin içinde ama iki bin beş yüz T L para var burada. Fazla da bir şey yok ama öyle. Ne diyelim, Allah bereket versin. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Allah olmayanlar da versin. Ne yapalım, yapacak bir şey yok yani. Elle gelen düğün bayram diyoruz. Öyle idare ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir Ramazan hazırlığı yaptım. Bu arada bugün e, salı, haftaya pazartesi günü oruç tutacağız. Allah nasip ederse orucun ilk günü olmuş olacak. Öyle. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Yaptığımız hayırları da kabul etsin inşallah Rabbim. Öyle işte arkadaşlar. Sizler neler aldınız? Sizler ne, ne gibi hazırlıklar yaptınız? Yazın bakalım. İftariyelikler neler aldınız? Ha bir de hani e, iftariyelik olarak da pastırma falan koyarlar falan ama yani düşün, bakın burada pastırma yok, sucuk yok, salam yok, öyle şeyler dahi yok yani. Demek ki onları da alsak iki kişi olmamıza rağmen beş altı bin lira tutacak yani.
Neyse ki Allah'tan hani o tür şeyleri çok fazla yemiyoruz. Ara ara tüketiyoruz. <laughs> Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.